Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben hazırlığa hazırlanıyorum. Yani daha doğrusu şöyle, hazırlık okumayacağım. İngilizce sınavları varmış okulda. İngilizce görüyormuşuz. O İngilizceden kurtulmak için test çözüyoruz. Çok ileri seviye. Şimdi diyor ki yes I have. Yani ne diyor? Sen öğrenci misin? Evet, ben sahibim diyor burada. Aa, kalemim gözükmüyor. Ha, buradaymış. Ee, bu gitti. Bu gitti. Bak you diyor. You have demiş. Have. Okay, Denizli. Şimdi burada kediler. Bu nasıl bir kedi, tövbe ya. Diyor ki there are two cats. Ee, bu soru kaç tane diyor. Diyor ki o kız kaç yaşında? Aa. Aa. O kız sa- neye sahip? Aa. O kız nerede? Bu kız kim? Burada kaç tane kedi var? Tabii ki de Denizli. Burada diyor ki yedi artı dört. Yani seven plus sanırsam. <laughs> four eşittir soru işareti. İşleminin sonucu. Bakalım eleven tabii ki de bunu herkes bilir. Daha sonracığıma a got a dog. <laughs> Aa, neyi var bunun? Dört tane gözü var. Yanlış çizmişler. Böyle de olmaz yani. Nesi var bunun? Ayakları. Legs. Legs. Ay neredeyim? Legs. Diyor ki burada Hasan amca var. Diyor ki Hasan amcayı ölç neyle örtüşür diyor Hasan amca. Hasan amca tek değil. Kimseyle örtüştüremezsin. Bu bir. Ne bu horse işte. Hasan amca ata dönüşüyor. Hasan amca neredesin? Aa, bu işte. O bir ata sahip. Hayır, o bir at.
Beceremiyorsun, ver ben.
<laughs> Hayır. Where is Hakan? Hakan cıbıldak ve banyo yapıyor. Bu kadar su israf edilir mi? Cıbıldak Hakan. Hak Hakan. Ay, Türkçeyi de bilmiyorum, Allah kahretmesin. Ee, bu nerede? Tabii ki de sınıfta banyo yapılır. Bu herkes bilir bunu. Ba bir kere kaç banyo banyoda mı yapılır? İnsanın bir kere aklı olması gerek yani.
Hayır.
Bahçede yapılır tabii ki de.
Gerçekten. Toprak değil.
<laughs> Is this is, is this is Ay, ben mi çok cahilim Allah'ım, ne oluyor? Is this is a parrot? Ee, sorusunun cevabı. Bu bir parrot. Yes it is. Yes, yes yalnız, tamam mı? Bu they olmayacak. They'leri ele. Bir kere bu bir papağan olduğu için no'yu da ele bu yani. Benim sayemde İngilizceden yüz alacaksınız. Ben bunu biliyorum. Ee, this is my cat. Name is Pamuk. Sen Türk, sen neden Türkçe konuşmuyorsun seni küçük gerloz karı? The turtle is...
Ninja kaplumbağalar. Dı dı dı. Bu bir kaplumbağa arkadaşlar ve bu pembe yani. Gren arkadaşlar, Gren. Türkiye'nin en iyi İngilizce kursuna Azican da katıldı. Asla ona baştan beri anlatmıyorum sanki. Şimdi bak bu çocuk salak enayi, tamam mı? Burada Friday yazıyor hala. <laughs> Friday. Hala diyor ki günlerden ne enayi. İşte burada da diyor ki e, bu bu ne günlerden ne, çünkü bu enayinin okuması yok. Diyor ki Monday, Monday, Monday. Ah evet haklısın diyor. Sonunda beynine geliyorlar çocuğun.
Bir şey diyeceğim.
Azıcık yüzünden yanlışlıkla kapattım. Şimdi diyor ki what is today? Tursaday.
Oh, you know,
<laughs> Hayır. Kardeş, what is today?
I don't know.
It yazıyorsun buraya. It. It's. Tamam mı arkadaşlar? It's. It is Tursaday. Tursaday.
I'm going on the front.
Today. Today.
Sunday bu.
Ne kadar iki yüzlü. Hayır, iyi misin? Dyson yazıyor. It is.
Yeah, Sunday, Sunday.
It is.
Ay.
Bu yüzünden şu an şey de bozuldu arkadaşlar, düzenim. Şimdi burada iki tane manyak çocuk var. Şu an kendilerine dokunuyorlar, hissediyorlar şu an. Um, how are you today? Salak enayi çocuğa bir soru sormuşsun şu şükfe tipliye. Tamam, bu çocuk, e, bu kız bir soru soruyor hello Cem diye. Bu salak Cem. Günler yok oldu. Bir tane gün eksik.
Monday yok, vay var.
Dur, ders programlarına bakalım. Aa.
Matematik mi?
Ay hayır, birinci ders matematik değil.
Matematik.
Birinci ders pazartesi.
<laughs>
Ay matematikle mi başlıyorsunuz?
Bekle bakayım. Ay, ma matematik hem de ikiden sonra P işliyorlar.
İğrenç.
<laughs>
P C Education sanırsam. Tam emin değilim.
Bu ne demek?
P C Education. <laughs> Kafadan unutuyorum ne olduğunu ben.
<laughs> Ee, şu an çocuklara <laughs> direkt bilgisayar mühendisliği mi öğret?
Hayır şu an bir dakika. Şu an bilim insanı bilim var burada.
Evet, bilim var ve İngilizce var.
Başa fen eklemeleriyle. Aa, Türkçe bir ders mi?
Burada evet çocuklar.
Aa, P ne o zaman?
Drama ne alaka? Bir şey soracağım.
Computer bu, bu sanırsam beden. P. Peden. Tam açılımını bilmiyorum. Şimdi
Pelikan e- elekleri.
arkadaşlar bu nasıl okunuyor? Hani çevirelim arkadaşlar. Korku dolu rüya demek. Bu P C Education değilmiş. Physical Education'mış. Yani beden.
Herhalde öyle.
Şimdi diyor ki matematik olan dersleri bul. Ee, bulalım. Matematik bir kere Monday'de var. Bu salak enayi de yok. Bu salak enayi de yok. Salak enayi de yok. Salak.
Ee, sadece ben değilim.
Aa, matematik olan dersleri bul demiyormuş ki. İşte burada e, işte <laughs> ben e, pazartesi matematik falan görüyorum ya. Pazartesi matematiğe sahibim ya, işte pazartesi matematik görüyorum. S C N C I have got Friday. E, bir dakika. I, <laughs> I, I have got got English and drama on Monday.
Arkadaşlar bakın şöyle nasıl sihirbaz oluyoruz.
Aa, arkadaşlar büyülüyüm işte, birden yazı geldi.
Nasıl?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şimdi ben şöyle böyle çekebilirsiniz fotoğrafını ve çalışabilirsiniz. Gayet okunaklı. <laughs> Şuraya ders programımızı yazacağız. E, sabah dokuz sleep. Yani sleep, evet. E, dokuz kırkta yine sleep. <laughs> on otuzda yine e, sleep herhalde. Sonra kalkıyorum ve breakfast. Sonra işte aramızda aklımıza bir an estiği için books okuyoruz. Daha sonra diyoruz ki biz okuyan insanlarız. Aa diyoruz. Sonra student oluyoruz birden. Ve Wednesday'de diyoruz ki bugün yeni hayatımın ilk günü. <laughs> Sport diyorum buraya, spor, gıyımı, her şey. Daha sonra diyorum ki yarın başlarım.
Buradan sonra fenalaşıyoruz.
Ay evet, fenalaşma. <laughs> Fenalaşing. Daha sonra bakım. Baby face yüzümüz. Baby face. Ee, bakım. Baby face, tamam. Ee, daha sonra cips. <laughs> Cips yeriz o kadar. Biliyor musunuz? Burada artık canım sıkılıyor falan. Ölüyorum.
Die.
Dead. <laughs> Sonra arama aklıma film esiyor. Böyle akşama kadar film izliyorum. Hava. Shut up diyorum ona. Shut up. <laughs> Neyse. O da diyor ki Pokemon.
Anne.
Sonra ben de diyorum ki ok. Yani onu tartışmak çok saçma. İşte bize...
Arkadaşlar yazıları beyninize sok.
Ya ne yapıyorsun? Abucu. Arkadaşlar şimdi ne diyeceğimi bilmiyorum. Neyse. Ver şu kalemi bana lütfen. Şu olduğunuz için biz profesyonel eğitim verdiğimiz için diyeceksiniz ki işte size diyecekler ki when is drama. Siz de diyeceksiniz ki it is at dokuz on beş on Wednesday diyeceksiniz mesela. Okey. Ne yapıyorsun abucu? Abucu vallahi yol. Arkadaşlar abucuyu yoldum.
Sahibim bugün.
Today'inize başlayacağım. Zaten bu İngilizlerden de sıkıldım, yeter. Arkadaşlar şimdi test çözeceğiz. Çünkü bunlar çok zor Oxford soruları bu arada, haberiniz olsun.
Harvard soruları da var.
Evet. Ee, diyor, bu ne be? Alice Harikalar diyor. Allah'ım korkunç. Dabbe.
Ali tabii ki de drama yapıyor, tamam mı? Çünkü bilim insanıymış güya on yaşında.
Hayır.
Olamaz drama.
Hayır, bir şey diyeceğim de hayır. Burada em, çok üzüntülü bir yaşamı olduğu için artık kendini deneylerle öldürüyor.
Aa.
Ne oldu?
Manyak Ali.
<laughs>
Ee, verilen cevap diyor ki senin adın ne, matematik, çok mantıklı, Adana.
Ee, çok yanlış adam <laughs>
<laughs> Adana çok, evet, Adana. <laughs> Oh, art is on Friday. Hayır, near. <laughs> Monday. Salı. <laughs> There is an armchair in the picture.
Kardeş.
Picture.
Evet lütfen.
Picture dedim ama.
Hayır lütfen. Şey kullandı.
The hair is an armchair in the picture.
Hayır, piç dedim. Piç dedim.
Aa, ne tükürüyor?
<laughs>
Arkadaşlar çok özür dilerim, öyle anlaşıldı. Ben öyle küfürler etmem bu arada.
Hayır arkadaşlar bu arada ciddi ciddi etmez. Yani yanlışlıkla picture demek derken o.
Aa.
Yani o kendi kelimeyi kendi söyler.
Tamam, buraya kırpacağım. Kırpacağım. There is armchair in the picture.
The picture burger.
Ben ne? Ha, bu. Diyor ki sıralayın diyor. E, diyor ki saat on bir. Sonra saat on bir buna diyor ki merhaba Oya. Bugün matematik dersin kaçta? O da diyor ki sen kimsin? Konuşan da kim? O da diyor ki ben bir saatim. <laughs>
Hayır saat oyun.
Hayır. Diyor ki ne zaman?
Hayır saat oyun.
Saat.
<laughs> Selam. E, senin e, mutlu gülersin.
<laughs> Arkadaşlar bunun dedesi delirmiş. Buna rol değişmiş bir kere. Bu neden dede yor... Ay, gazeteyi kokluyor. <laughs> Manyak dedenin yüzüne bak.
Hayır gazete. Hayır bir kere gazete onun gizli aşkı.
<laughs> Ee, soruya uygun düşen cevap. What is today? Tabii ki de bugün günlerden mavi yani. Bu kadar basitti. An uzun neye sahiptir? Dişlek olduğu için dişe sahiptir ama diş yok. E S uzun gözler, evet, deniz.
Bu arada benim ablam Lady gülüşüne sahip.
<laughs> Diyor ki buradaki top diyor under the chair. Sandalyenin altında top arayacağız.
Bu, bu değil.
Ay bu ne? Bu aa.
Ay nasıl yalan.
Ay çok özür dilerim, çok Adana.
Ay yanlış.
Ay Bursa.
<laughs>
Hayır, Ceyhan arkadaşlar.
Aynen Ceyhan Ceyhan.
Hangi top bir kere bir kere felsefe felsefe hangi top, ne topu? It is half past five. Five. Seslendireceğim arkadaşlar. Merhaba girls. <laughs> Komik mi Abucu? Benim adım Merve. Merve. Burası benim zaman tablom ama zaman tablomla nasıl aynı boydayım hiç bilmiyorum. Küçük bir cüceyim. Benim matematik dersim var pazartesi. Pazartesiye matematik koyan kim? Yeto. Ve benim e, perşembe günü drama dersim var. Drama yapıp öleceğim, ölü taklidi yapacağım ki beni bir daha okula göndermesinler. Cumartesi mi? Aaa! Ne diyorsun sen, yanlış yere göndermiş. Abucu tamam, sakin ol. Abucu sesin fareye benziyor. Bu sesi diyorsun ya? Ay fenalaşıyor. Ay, ay, ay. Hint filmlerine dönüştü burası. Sadece bacağına değdim. Döndü döndü masaya gidiyor şu an. Gerçekten film, bir filmi <laughs> müziği koysam tam olacak.
Abi şuna bak arkadaşlar, elim beyazladı.
Hayır sen fena, sen sana gelmişler şizofreni çocuk. Neyse işte arkadaşlar, benim matematik dersim dokuzda başlıyor. Ha, ha, ha. Benim e, drama dersim on buçukta. Yani matematik dersim bir buçuk saat. Teneffüssüz. Tövbeler olsun. Şimdi benim <laughs> Şimdi benim salı günü Turkish dersim var. Ee, Türk olmama rağmen neden İngilizce konuştuğuma dair en ufak fikrim yok. Ama benim Turkish dersim ne zaman biliyor musunuz? on on kala. <laughs> on on kala ne ya? Ee, bir de Sıcı Ence diye bir ders var. Sıcı Ence. Ee, ben bilim insanıyım bu arada, Harvard'da birinci sınıf. Anaokulu. Oldu. Aa, sesime bakın. <laughs> Şeytani gülüş. <laughs> Abucu şunu... Arkadaşlar şu an Abucu'ya hiçbir şey emanet edilmiyor. Mikrofonu kırdı. Bunu nasıl becerdin?
Kırmadım.
Ha, gerçekten iki şey emanet etmek gelmiyor. Gerçekten ya. Şurada Oxford ders anlatımları yapıyorum. Sen hala <laughs> mikrofon kırıyorsun. Şeytan ya. Demin bağırışını duydunuz mu bu ses? Mikrofonu da yalamış. Burada tükürük var. Arkadaşlar şarjımız üç. Ay bu ne? Sıcence nerede? Sıcence. Sıcence buraya. Ay. Ay neredesin? Fıraday. Ali topu al hadi. Ali Top mu? Ay Ali Top. <laughs> Ali Topal mı? Ali Topal yazıyor. Ay arkadaşlar.
Hayır, Ali topu diyor. Ali topu.
Ali Topul. Ali Topuklu giyim. <laughs> Hayır bir dakika. Ali Topuklu ayakkabı. <laughs> Neyse. Bu ne? Müzik dersisi burada. E, Monday'de burada işte. Hoşçakalın arkadaşlar.